Arkadaşlar herkese merhaba, ben Rezan Çakmak, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Oppo Enco W51 hala alınır mı onu konuşacağız. Bunun öncesinde 5 saniyenizi ayırıp kanala abone olarak destek olabilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz sözü fazla uzatmadan kulaklığımla ilgili deneyimlerimden hemen başlayalım. Çok teknik detaylara değinmeyeceğim. Ara ara video içerisinde sizlerle paylaşacağım ama yoğun olarak sizlere deneyimlerimden bahsedeceğim video içerisinde. Şimdi öncelikle kulaklığın güncel fiyatına bakacak olursak 700-750 TL, 800 TL dolaylarında satılıyor. İlk satıldığı fiyat da bu şekildeydi. Yani çok da bir zam görmedik. Ara ara düşüşler olsa da şu an güncel olarak 700 TL bandında bulunabiliyor. Daha önce V31'de kullanmıştım. V51'in beyaz renginde kullanmıştım. O dönemler tabi incelemesini çekmedim ama şu an siyah rengini kullanıyorken hem bir hala alınır mı videosu çekmek istedim, hem de sizlere deneyimlerimden bahsetmek istedim. Öncelikle konforundan, tasarımından bahsedecek olursam şöyle kulaklıklarımızı da göstermek istiyorum. Gerçekten ergonomik bir kulaklık. Kulakta kesinlikle düşme vesaire gibi problemler yaşamadım. Oldukça da şık bir kulaklık. Bizdeki renk daha koyu mavi olan, laciverde yakın olan renk. Bunun bir de daha önce kullandığım beyaz rengi bulunuyor ve ekstra olarak herhangi bir satış platformunda görmediğim deniz mavisi rengi bulunuyor. Bence tüm renkleri de gayet güzel. Kulaklıklar için ergonomik dedim. Şimdi kutuya gelecek olursak kutuda kare bir formda. Gerçekten çok rahatsız etmiyor cepte. Şöyle zaten hem oval köşeli bir tasarıma sahip değil, hem de yatay olarak çok kaba kalın bir kulaklık değil. Mesela şu an kullandığım işte Bang & Olufsen E8 modeline kıyaslarsak oldukça ince bir kulaklık arkadaşlar. Kulaklığın kapağını açtığımızda bir ışık ve buton görüyoruz. Bu buton ilk eşleştirme için son derece önemli. Kulaklığı ilk aldığınızda bunu uzun süre basılı tutarak şöyle zaten yanıp söndüğünü göreceksiniz. Şu an için ilk eşleşmeye hazır. Eğer bu ilk bağlantıyı yaparsanız bir sonraki bağlantılarınızda kulaklığın kapağını açıp kulaklıkları yerinden çıkarmanız yeterli olacaktır. Ayrıca kapakta bir hall sensörü olduğu için kapağı açar açmaz zaten kulaklıklar bulunabilir moda geliyor. Kutunun malzemesi fiyatını düşündüğümüz vakit hiç de fena değil. Sadece şu menteşesi biraz daha güvenli olabilirdi. Yani yine malzeme kalitesinde bir problem yok ama metal bir menteşe görebilirdik bu fiyat aralığında. Mesela TCL S600'de metal bir menteşe klips bulunuyor. Bu da açıkçası daha güvenli bir kullanım sağlıyor. Ama bu şekilde de gayet güzel bir kulaklık olmuş. Yani malzeme kalitesi için kalitesiz diyemeyeceğim. Belirttiğim gibi sadece menteşe kısmı metal olsaydı daha güzel olurdu. Burada da yine bir ışığımız bulunuyor. Şarj esnasında ışığın yandığını göreceksiniz. Şarj demişken cihazımız USB Type-C üzerinden şarj oluyor. Kablo ile 80 dakikada şarj olurken kablosuz olarak 2,5 saate varan bir şarj süresiyle kulaklığımız tam kapasitede şarj oluyor.
Bu arada kulaklığın bir kablosuz şarj desteğinin olduğunu da hemen belirtelim. Kutumuz 480 mAh'lik bir pil kapasitesine sahipken kulaklıklarımız 25 mAh'lik bir pil kapasitesine sahip. Şimdi pil kapasitesine değinmişken kulaklıkların pil performansından bahsedelim. Biliyorsunuz kulaklıkta bir aktif noise cancelling yani ANC özelliği bulunuyor. Aktif gürültü engelleme özelliği bulunuyor. Bu özellik kapalıyken kulaklığımız kutuyla beraber toplamda 24 saatlik bir çalma süresi vaat ederken ANC açıkken ise 20 saatleri bulan bir deneyimden bahsetmiş Oppo. Ben kullandığım süre boyunca bu rakamları tam yakalayamasam da buna benzer saatlere ulaşabildim. Tabii ben kulaklığı en yüksek ses seviyesinde kullanıyordum. Bunu da belirtmekte fayda var. Ayrıca ANC demişken kulaklığımızda haliyle toplamda 6 mikrofon bulunuyor. Yine bu mikrofonlar sayesinde gerçekten temiz görüşmelerde yapabiliyorsunuz. Ama çok da abartamayacağım. Çok mükemmel bir görüşme performansı var diyemeyeceğim. Fakat hatırı sayılır. Bence bu sınıfta gayet güzel, temiz görüşmeler yapabileceğiniz bir kulaklık. Aktif gürültü önlemesinden bahsedecek olursam yine sınıfı için hatırı sayılır güzel bir performans bulunuyor. 35 desibele kadar da gürültüyü absorbe edebiliyor. Teknik detayın dışında kullanım senaryosunda da gayet güzel. Oda gürültüsü olsun, dışarıdaki işte restoran gürültüsü olsun. Bunlar gayet güzel engelleyebiliyor. Kulaklığımızın bir de Hey Melody şeklinde bir uygulama desteği bulunuyor. Ben açıkçası Oppo'nun bu uygulamasını çok beğenmedim. Çok da değiştirebileceğiniz, özelleştirebileceğiniz bir ayar bulunmuyor. Ama yine de bir uygulama desteğinin olması güzel. En azından kulaklıkların komutlarını değiştirebiliyorsunuz. Mesela ben şu an sol kulaklığa ayarladım ANC'yi. İki kez tıkladığınızda ANC'yi aktif edebiliyor veya kapatabiliyorsunuz. Siz dilerseniz bunu sola değil de sağ tarafa da atayabiliyorsunuz. Ama uygulama desteği bunlardan ibaret. Çok da detaylı özellikler bulunmuyor. En azından rakipleri bu konuda Oppo'dan biraz daha iyi. Kulaklığımız Bluetooth 5.0 ile geliyor. Yine kulaklıklarımızın sürücü çapı ise 7 mm arkadaşlar. 7 mm'lik hareketli sürücülere sahip. Açıkçası kağıt üzerinde 7 mm'lik sürücüler basların hacmi tarafından bir kayıp olarak değerlendirilse de kullanım senaryosunda böyle bir dezavantaj yaşattırmadı. Yine bas performansına da birazdan değineceğim. Ayrıca IP54 koruma sertifikasına da sahip. Yoğun tempolu antrenmanlarınızda tere karşı son derece dayanıklı. Yine yağmur altında da kullanabileceğiniz bir kulaklık. Şimdi de ses performansıyla ilgili yorumlarıma gelecek olursak. Arkadaşlar bu kulaklık bence 700 TL bandında gayet güzel bir sese sahip. Baslar önde, yani tamamen bas karakterli bir kulaklık. Tizler çok parlak değil ama genel olarak temiz tizler verdiğini söyleyebilirim. Ama baslar gerçekten güçlü ve midlerin, tizlerin önüne geçiyor bu konuda. Midler de gayet keyifli, beğendim. Genel olarak kulaklık totalde dengelinin biraz üstünde sayılabilir. Yani ses karakteri olarak tamamıyla bas karakterli bir kulaklık diyebiliriz. Açıkçası ben vokal ve akustik parçalarda performansını çok da beğenmedim. Elbette başarılı, Elbette bu fiyata alınabilir ama tizler çok da aradığım tizler değildi. Mesela 400 TL bandında satılan Haylou V1'in ses karakteri benim için daha uygun. Yani bunu da satın alırken göz önünde bulundurmanızı isterim. Genel olarak temposu yüksek, bas karakterli müziklerde kendini gösteriyor. Gerçekten fiyatının hakkını veriyor diyebiliriz. Kulaklıkla ilgili deneyim ve tecrübelerim bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi bu kulaklık bu fiyata hala alınır mı diye soracak olursanız arkadaşlar, bu kulaklık ilk çıktığından bu yana fiyatında herhangi böyle absürt bir değişim olmadı. İlk çıktığında da bu fiyatlara satılıyordu ve hala şu döviz kurunda bu fiyatını koruyabilmesi gerçekten güzel. Bence bu fiyatlara hem mikrofon performansı, hem müzik performansı, hem kablosuz şarj desteklemesi ve ANC performansıyla beraber tercih edilebilir bir kulaklık olduğunu düşünüyorum. Eğer yine tasarımını beğenmediyseniz, alternatif bir kulaklık arıyorsanız TCL S600 modeline de bakmanızı öneririm. Kulaklıkla ilgili tüm deneyim ve tecrübelerim bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Yine aklınıza takılan herhangi bir soru veya problem olursa YouTube yorumlar kısmından veya Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.